Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş gördük hepinizi. Sizler için Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisinden yeni bir video, yeni bir paylaşım sunacağım. Arkadaşlar, Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten yeni paylaşım gelmeye devam ediyor. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in yeni samimi görüntüleri her zaman sizler için kanalımda olacak. En son ve yepyeni görüntüler, paylaşımlar için kanalımızı izlemeye ve bizlere destek olmaya devam edin. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.